Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Dream League oynuyorduk arkadaşlar. Şimdi seri videosu gelecek. Yine hileli yaptım ama bu sefer tekrar sildim arkadaşlar. on dakika önce tekrar sildim, tekrar başladım arkadaşlar. İşte daha demin yaptığım kadro bu arkadaşlar. Daha dört yıldızım. dört yıldızım derken sanki oyunu daha yeni açmışım. Şimdi daha şimdilik daha Ronaldo, Messi, Bale'dir, Neymar'dır falan, Messi'dir falan onları almayacak. İlerleyen zamanlar alacağız arkadaşlar. Sonuna kadar geleceğiz. iki bin on yedi P E S Dream League iki bin on yedi gerisine kadar oynayacağız arkadaşlar. Haydi şimdi bir maç yapalım. Siz videodan sonra arkadaşlar ben şey yapacağım. Formaları falan değiştireceğim. Fenerbahçe falan yapacağım. Siz onu görmeyin. Boş, bo, video boşu boşuna hızlı olmasın. İşte maça başlayalım.
We go. Let's hope for some goals then today.
Lan ne oldu? Giroud, Modric, şu çek şöyle.
Modric.
Menes.
Menez.
Menes, Menes, Menes. Oha! Allah'ım ya. Ne yapıyorsunuz?
Going to keep his cards in his pocket now.
Klein vuracak oradan ya. elli üç gücü ver.
He's weighing up his options.
Ver. Ver Modric'e. Yazarsın oradan Modric. Ah be, Garcia'ya geçmedi.
To turn defense into a Garcia.
Oha. Ya bir şey yok hocam ya.
Conditions today, the sun is out and the fans really are in good spirits for this match.
Boş boşuna lig alayım önünde. Oradan iyi bir oyuncu olsaydı oradan şut çektim. Bak, iyi oyuncu defans ama defanslar bak, zaten her zaman kötü kötü şutları vardır.
Oh, he did really well there.
Defans sadece takip puanı falan.
It's Menez. It's
Defansı falan çok iyi. Bu arada gol attık. Müthiş bir gol. Arkadaşlar artık her gün video yapmaya çalışacağım. Her gün bir iki üç video
Oh, that's been coming.
yapmaya çalışacağım.
He'll be pleased getting on the score sheet, getting out to it, and the crowd are well behind their team now.
Birazcık abone olun, coşturalım. Like ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
They've got their goal. We're back underway.
Abone olan herkesin hakkını helal ediyorum.
Well, and he's won it back for his team.
Buradan herkese şimdi söyleyelim.
Oh, he steps up to steal the ball.
Schweinsteiger geçersin. Oh be. Sandro.
That's great determination.
Verdi şöyle. Verir mi? Defoluya ne yapıyorsun lan? Ma tövbe. Arkadaşlar bir daha küfür etmeyeceğim videolarda. Daha çok küfür etmeye çalışacağım. Küfür edersene bipleyeceğim arkadaşlar.
That's great determination. Now, here's Giroud.
Alırsın onu.
Oh, determined challenge there.
Geçersin onu. Hocam. Sarı kart. Öyle mi kalak mı sakat mı kalak hocam.
Player to end up in the book today. First of many, I suspect. This is within range then.
Buradan vururum artık değil mi? Buradan Armenes. Ya yazarsın buradan artık, yazmazsan burayı terk et.
Menez with the free kick.
Men Allah!
The speed close out there.
Menes ne yaptın oğlum?
Now, here's Giroud.
Giroud!
The shot in. He'll be disappointed with that.
Güzel şut. Bir tek Giroud çok uzun lan. Yavaş koşuyor. Yavaş kalıyor. Diğer ikinci yarı zaten ikinci yarının ilk, ilk başlarına hemen Giroud'u alacağım arkadaşlar. Ah be, ah be, ah be, ah be Giroud.
And he's won it back for his team.
At Giroud'ya be Modric. Ah be.
Ne yapıyorsun oğlum? Kendi kalesine mi gidiyorsun? Defol hızlısın. Alırsın onu.
Oh, well timed.
Geçersin onu. Hadi basıyorum şu an, abanıyorum. Çalım tuşuna abanıyorum. Hiçbir şey yok. Çok güzel Schweinsteiger.
And he stayed on side.
Aç ortanı. Vur Modric.
And that's well out by the defender.
Ah be. Oyna. Klein'a.
This is Klein.
Klein vur. Schweinsteiger. Schweinsteiger. Aç ortanı. Giroud vur. Gol be. Helal olsun lan Giroud. Aferin sana. Ve iki sıfır arkadaşlar. Sayın seyirciler, bayanlar, baylar. Haydi. Ve ilk yarı bitiyor.
For the managers to have their say.
Hemen unutmayalım. Dzeko alalım. Aslında diz, pardon, Dzeko da yavaş lan. Ama Dzeko ona göre hızlı, hızlı daha iyi ama Giroud'un hızlanması, hızlanması daha iyi. Ay konuşma oğlum.
Well, let's see if the losing side can catch a second smash up.
Menas tut onu. Top balığı.
A mountain to climb here. There's still forty-five minutes to play, and anything can happen.
Garcia, Modric. Vur.
Well, that's great determination. He showed a bit too much to the opposition there.
Menez.
Well intercepted.
Gökkuşağı çalımı.
It's Menez. What a well-timed tackle.
Ş- Oha, ne yaptın lan?
Sandro. Fine tackle. Dzeko.
Oy çok güzel. Vur.
Is this any?
Oy. Oy Novel ama diye bir başarı geldi. Çok güzel bir gol. Uhu. İşte izliyor, izliyorsunuz sayın seyirciler, baylar, bayanlar. Şöyle bir rovaşata gökkuşağı pardon gökkuşağını yaptı. Ardından müthiş bir şut ve üç sıfır.
With this team, the manager will be ecstatic. Oh, and dispossessed there, Dzeko.
Dzeko. Edin Dzeko. Uy. Ge- geçecekti ama kaydılar.
Well intercepted.
Sam Dzeko'ya gelmedi. Aldığımız Modric. Şöyle verdi, geçmedi. Şimdi Modric. Modric uzaktan bir şut. Harika bir gol. Harika bir gol.
Oh, he'll be pleased with
Harika bir gol sayın seyirciler. Harika bir gol. on sekiz çizgisinin oraya gelmedi. on sekiz çizgisinin oraya bile gelmeden harika bir gol arkadaşlar.
Well, it's becoming a bit embarrassing for the opposition here.
Harika bir gol. İnanamıyorum.
Yet another goal from this brilliant player. He showed a bit too much to the opposition.
Kastan iyi. Al onu. Verdi Dzeko'ya.
Did upfield, Dzeko.
Modric. Ah be. Dzeko.
That's great determination.
Modric.
That's good work by the defence.
Offside. Of.
Just offside.
Lanet olsun adamım. Poyet mi? Poyet'in çakması Poyet yapmışlar. Güzel.
It's Menez.
Şimdi vur ona. Çok güzel be Dzeko. Yürü. Yürü. Yürü sen. Yürü. Of. on beş kişiye geliyorlar.
Çok güzel. Gol be, harika bir gol. dört sıfır. Bu videodan sonra arkadaşlar video yükleyeceğim. Ondan sonra açacağım Dream League'i. Hile şey yapacağım. Fenerbahçe formasını yapacağım, logosunu.
It's just one after the other for this team.
Şimdi videoda yapmayayım, uzun olur.
The manager will be ecstatic. He did well to win the ball back. What a well-timed tackle.
Bu arada söyleyeyim, bir daha söylüyorum. Her bir her bir abone, her bir yorum, her bir like hepinizin hakkı helal olsun. Biraz söylüyorum.
Now that will take the pressure off.
Yani benden size hakkınız helal olsun. Like atarsanız, abone olursanız ve yorumlara yazarsanız şöyle böyle yap diye, şunu bunu çek diye.
Oh, and dispossessed there with the striker.
Çok sevinirim arkadaşlar. Dzeko. Edin Dzeko. Edin Dzeko. beş sıfır.
It's a dream debut for this player. A goal in his first game.
Pardon. Yanlış tuşa bastım. Oha. Ne oldu lan orada?
Oh, that was what a lovely crossfield pass.
Ne yapıyorsun oğlum? Ne yapıyorsun?
Good catch by the keeper.
Ne yapıyorsun diyeceğim de güzel. Öylesine yanlışlıkla vurdum. Kaleciye kadar gitti. Ve maçın bitmesini bekliyoruz. Durum altı sıfır.
Cleared forward by the goalkeeper.
Bir gol daha gelir mi?
It's Menez.
Gol gelir ya. Rahat gelir. Menez git oradan. Menez ve gol.
It's Menez. Oh, that's his hat-trick.
Daha şut çekmeden Menez'in gol atacağını biliyorum.
And he claims the match ball. Thoroughly deserved hat-trick from the player. Can he add up more now?
Haydi bakalım.
And the fourth official has indicated two minutes.
Menez alırsın. Bir maç yedi dakika mı sürüyor ya? Beyler bir maç yedi, beyler bir maç sekiz dakika sürüyormuş.
Now the game
Çok uzun lan. Allah'ım bir maç daha yaparsak on altı dakika oluyor. on yedi buçuk dakika gibi bir şey oluyor. Onun için arkadaşlar işte birinci seri. Ondan sonra arkadaşlar arada sırada online'da gelecek. Söylerseniz sizinle birlikte online oynarız arkadaşlar. Şöyle hemen. Hemen bize şöyle yarıştıralım yanına. Görünün. Bir dakika. Kaptanla serbest vuruşlar bizim model için olsun. Ondan sonra bir dakika. Penaltı mı bunun olsun yoksa serbest vuruş mu? Penaltı bunun olsun beyler. Sağ korner. Sol kanat senin. Sağ kanat senin. Tamam mı? Şöyle yapalım. Şu, böyle bir dakika. Ha, Dzeko güzel şut çekiyormuş. Oo, Dzeko şey olsun. Serbest vuruş olsun. seksen üç gücü var, güzel.
Arkadaşlar bu video bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Üçüncü kez söylüyorum. Like atmayı, abone olmayı, yorum atmayı unutmayın. Ve her bir abone ol- olan, like atan ve yorum atan herkes için hakkımı helal ediyorum. Ve derken ooo Lewandowski falan gelmiş, hemen alalım. İşte diyorum arkadaşlar. Hakkımı size helal edeceğim diyorum. Arturan, Hulk'a falan gerek yok. Çıkın ben alalım ve bu arada dört buçuk yıldız olduk. Hemen Arda Turan'a Garcia'yı alalım. Bir dakika, Arda Turan maçta göre yayında oynuyor. Şu maçta iyi de buraya alalım Modric'i. En köşeye çekelim. Şöyle kim alalım? Yani bir dakika. Bir dakika, burayı terk et diyorum sana için. Ondan sonra tabii ki de Rodriguez var ha. Rodriguez de buraya gelsin. Tamam arkadaşlar. Söylüyorum aklım size, eğer like atarsanız, abone olursanız ve yorumlara yazarsanız şunu bunu yap diye. Size hakkımı helal ediyorum ve sizi çok seviyorum. Herkese iyi bayramlar.